Üstünden yıllar geçmiş olmasına rağmen gizemi çözülemeyen olayların bazılarını sizler için derledik. Göbekli Tepe. Türkiye'de bulunan Göbekli Tepe, milattan önce on bin civarında inşa edilmiş olan dünyanın en eski tapınak kompleksi olarak bilinir. Ancak bu kompleksin inşa amacı ve kullanımı hala belirsizdir. Bennington Triangle. Vermont'un Bennington bölgesinde kaybolan bir dizi insanın hikayesi, Bennington Üçgeni olarak adlandırılan bölgeyi gizemli kılar. Bu bölgede kaybolan insanların sayısı ve nedenleri hala belirsizdir. Mozart'ın gıda zehirlenmesi. Wolfgang Amadeus Mozart'ın beklenmedik ölümü, onun gıda zehirlenmesine mi yoksa başka bir sebebe mi dayandığı hala tam olarak çözülememiştir. Köyünden kaybolan Roanoke kolonisi, on altıncı yüzyılın sonlarında Kuzey Amerika'da kurulan Roanoke kolonisi zamanla kayboldu ve geride sadece Croatoan kelimesini içeren gizemli bir not bıraktı. Koloninin neden kaybolduğu hala belirsizdir. Şekil değiştiren ışıklar. Marfa, Teksas yakınlarında gözlemlenen Marfa ışıkları, yıllardır bilim insanlarını ve gözlemcileri şaşırtmaktadır. Bu ışıkların kaynağı hala kesin olarak bilinmemektedir. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.